Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LibreOffice Impress'te şekiller arası etkileşim, slaytlar arası geçişlerde köprü, bir nevi köprü yöntemini anlatmaya çalışacağım. Bunun için birden fazla slaytın kopyasını oluşturuyorum. Şuraya diyelim ki birinci slide, şuraya ikinci slide, buraya da üçüncü slide yazıyorum. Şimdi slaytlar arası geçiş yapmak istediğimizde diyelim şurada ekranımızı büyütelim. Şuradan şekillerden herhangi bir şekli seçelim. 3 boyutlu şekiller de seçebiliriz. 2 boyutlu şekillerde örneğin şu küçük topumuzu seçip şuraya koydum. Topumuzun rengini buradan ayarlayabilmekteyiz. Kırmızı renkte bir tane top şekli koyduk. Buna sağ tıklayıp etkileşim bölümüne tıkladığımız zaman bakın bize bir tane pencere geliyor. Burada işlem yok. Önceki slayta git, sonraki slayta git, ilk slayta git, son slayta git, sayfa nesneye git, belgeye git. Yani burada birden fazla bize seçenek sunmakta. Diyelim ki biz önceki slayta gitti seçip tamam dedik. Sonra iki ne oluyor şeklimizde? Buraya da şöyle bir tane koni ekleyelim. Konimizi koyduk. Yine buna etkileşim diyorum. Buna da diyelim ki ilk slide ya da yani sonraki slayta git diyelim. Birincisine de birinci slaytımızı da yine şeklimizi buna da bu sefer şu nesneyi koyuyorum. Buna yine etkileşim ekliyorum. Diyelim ki buna da son slayta git diyorum. Slaytımızı şuradan slayt gösterisini başlattığımda bakın şuraya vardığımızda slide şeklimizin üzerine varınca bir el şekline çevirmekte. Bunu tıklayınca 3. slayta gittik. Buradakine tıklayınca ikinci slayta, buradakine tıklayınca üçüncü slayta, yani sonraki slayta git dediğimizde bu şekilde geçişlerimizi yapabilmekteyiz. Bu da bir farklı şekilde slaytlar arası geçiş ya da dışarıdan bir belge açma ya da bir video, resim, müzik kısa yolu oluşturma köprü yönteminin farklı bir şekli olarak kullanılabilir. Teşekkür ediyorum.